Şimdi bir kere tabii ki sadece geçen sezon değil, son 3 sezona baktığınız zaman Anadolu Efes Euroleague'in en fazla maç kazanan takımı durumunda. Euroleague gibi Avrupa basketbolunun en büyük kulüplerinin olduğu bir organizasyonda böylesine önemli bir istikrarı yakalamış olmak, böylesine başarılı olmak bence çok önemli. Bu sezonların sonunda işte 2019'da final oynadık biliyorsun Euroleague'de. Geçen sezon 2020'de de müthiş bir sezon geçiriyorken sezonun bitmesine 6 hafta kala 24 galibiyet ve 4 mağlubiyetle çok ciddi bir avantaj yakalamışken pandemi sebebiyle Euroleague sezona ara verdi ve ondan sonra da sezonu iptal ettiler, oynatmadılar. Ama tabii şu bir gerçek ki geçen sezonunda kupa sonunda gelmemiş olsa da en başarılı takımı Anadolu Efes oldu. Şimdi bu sezon başladığı zaman bir takım sıkıntılarla başladık. Öncelikle tabii ki takımın en önemli silahı Larkin'in sezona 1,5 aylık bir gecikmeyle başlaması ameliyatından dolayı. Sezon başında birçok oyuncumuzun Covid olması çeşitli zamanlarda bizim bir türlü bir şekilde geçen seneki istikrarımızı yakalamamıza fırsat vermedi sezon başında ve iyi başlayamadık. Üst üste mağlubiyetler aldık. Sıralamada 13. 14. kadar düştük ilk 7-8 haftada. Ama ondan sonra Larkin'in sakatlıktan dönmesi, işte hasta oyuncularımızın iyileşmesi, takımın yeniden tam kadro olarak bir araya gelmesiyle beraber eski günlerde olduğu gibi kendi basketbolumuzu oynamaya başladık ve yavaş yavaş da galibiyetler gelmeye başlayınca da yeniden o özgüveni bulduk. Çünkü sporda hiçbir zaman yani bir yıl önceki başarılarla bir sonuca gidemezsiniz yani. O an önemlidir. Yani o anda takımınızın performansı, form durumu, mental olarak motivasyonu bunlar önemlidir. Sezon başında bir sarsıntı geçirdik biz ve tabii ki bu hepimizde vardı, bende de vardı. Bir sezon önce bu kadar yaklaşmışken <coughs> bizim elimizde olmayan sebepler dolayısıyla sezonun sonlandırılmaması. Hepimizde ister istemez duygusal olarak bir kırgınlık, bir bıkkınlık, bir hayal kırıklığı yaşatmıştı. Bu şekilde başladık sezona ama sezonun ilerleyen bölümlerinde tansiyonun artmasıyla beraber yeniden şöyle söyleyeyim, yani makine yeniden ısındı. Yani makine yeniden ısındı. Hepimiz yeniden motive olduk ve Yarım bıraktığımız hikayeyi bu sezon yeniden devam ettirebileceğimizi gördük. Buna inandık. Hep birlikte inandık buna. Bu dönemde kulüp yönetimi de bize çok destek oldu. Hep motive etti bizi. Ailelerimiz, taraftarlarımız hep bu beklenti içindeydi. Ve biz yeniden bu yola girdik. Şimdi bu yolun sonu nereye gelecek? Bunu da önümüzdeki işte bir, bir buçuk ay içinde göreceğiz. Valla tabii kişisel kariyer olarak söylediğiniz doğru. Yani Avrupa'da bugüne kadar <laughs> bütün kupalardan benim koleksiyonumda var. Ve bunların hiçbirisini de favori bir takımın hocası olarak kazanmadım ben. Euroleague'de de aslında 2019'da çok sürpriz bir şekilde, yani bir sezon öncenin sonunculuktan finale kadar geldik ama finalde o anki tecrübesizliğimiz, o maçtaki performansımızın yeterli olmaması finali CSKA Moskova'ya kaybettik. Şimdi tabii oraya kadar da gelmişken artık hepimizde şu oluştu. Evet, biz artık bunu da başarabiliriz diye. Tabii bu benim için de geçerli. Sonuçta biraz önce söylediğim gibi yani Anadolu Efes takımı son 3 sezonun Avrupa'nın en başarılı takımı. Ben de tabii ki bu takımın hocası olarak benim de şu anda en büyük hayalim tabii ki yeniden Final Four'a gelip yeniden o finale bir daha çıkıp bu sefer o kupayı kazanabilmek. Bu tabii ki benim için önemli, doğru. Yani sonuçta dediğiniz gibi bunu şu ana kadar gerçekleştiren başka bir antrenör de yok. Yani bütün kupaları, Avrupa'da oynanan bütün kupaları kazanan bir hoca şu anda benim bildiğim gözükmüyor. Ama bu sonuçta bizim üzerimizde bir baskı oluşturuyor mu? Şu anda oluşturmaya başladı, bunu söyleyebilirim. Bu baskı şundan dolayı oluşturmaya başladı. Ya hadi benim koleksiyonumda artık bu kupada olsundan ziyade artık takımımın oynadığı basketboldan önümüzde saha dışında herhangi bir engel olmazsa bu kupayı ulaşabileceğimizi hayal etmeye başladım ben de, düşünmeye başladım. Çünkü bunu görebiliyorum. Yani rakiplerin oynadığı oyunu görebiliyorum. Bizim oynadığımız oyunu görebiliyorum. <coughs> Demek ki biz sezonun kalan 1,5 aylık bölümünde 2021 yılının başından beri yakaladığımız o motivasyonu, o performansı bu bölüme yansıtabilirsek bu kupaya da ulaşmamamız için bir sebep yok. Tabii ki rakipler gene var, çok güçlü rakipler var ama hiçbirisinden de çekinmiyoruz.